Oğlumla aramızdaki tartışmadan sonra iki hafta boyunca benden tek kelime duymadım. Kapısına geldim. Ama kapalıydı. Pencereden içeri baktığımda gördüklerim dünyamı yıktı. Bacaklarım titredi, kalbim deli gibi atmaya başladı. Mutfak kapısı öyle bir güçle çarpıldı ki, okuma gözlüğüm neredeyse burnumdan kayacaktı. Murat fırtına gibi içeri daldı. Pahalı ceketi buruşmuş, gözleri çaresizlikle doluydu. Baba, acilen on beş bin liraya ihtiyacım var. Kaçırılamayacak bir yatırım fırsatı bu. Elimdeki elektrik faturasını bırakıp oğluma baktım. otuz beş yaşında, üzerindekiler benim aylık market harcamamdan fazla tutardaydı. Ama orada harçlık isteyen çocuk gibi elini uzatmış bekliyordu. Oğlum, geçen sefer de aynısını söylemiştin. Nerede o para? İki ay içinde geri ödeyeceğin sekiz bin lira. Sesimi sakin tutmaya çalıştım. Murat mutfak tezgahıyla oturduğum masa arasında volta atmaya başladı. Bu farklı baba, bambaşka bir durum. İstanbul'da bir yazılım girişimi için yatırımcı arayan biri var. Altı hafta içinde garantili getiri. Masamdaki kağıtlar başka bir hikaye anlatıyordu. Elektrik faturası iki ay gecikmişti. Emlak vergisi gelecek hafta ödenmeliydi. Emekli maaşım ancak temel ihtiyaçları karşılıyordu. Ben bankamatik değilim Murat. Kendin kazan. Yüzü kıpkırmızı oldu. Seni cimri moruk. Elinde para var ama vermiyorsun. Ben burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Masaya yumruğunu öyle bir vurdu ki, faturalar yere saçıldı. Oturduğum yerden kalkmadan oğlumu izledim. Bu, Ayşe'nin sevgiyle büyüttüğü çocuk değildi. Bir şeyler yapmak mı? Üç ay süren o restoran işi gibi mi? Ya da kuzeninin parasını da alan o pazarlama planı gibi mi? Murat sandalyenin arkasını kavradı. Parmak eklemleri bembeyaz olmuştu. Sen modern işleri anlamıyorsun. Bu fırsatlar eski kafalıları beklemiyor. Yavaşça ayağa kalktım. altmış sekiz yaşında, fırsat ile hayal arasındaki farkı ayırt etmeyi öğrenmiştim. Ben sorumluluğu anlıyorum. Annenin ikimize de öğretmeye çalıştığı şeyi. Ayşe'nin adının geçmesi onu fiziksel bir darbe gibi etkiledi. Omuzları çöktü, sonra öfke geri geldi. Annemi bu işe karıştırma. O hayallerimi desteklerdi. Annen sana iş bul derdi. Murat'ın kahkahası acıydı. Bana ders verdiğini sanıyorsun değil mi? Seni cimri bunak. Bana ait olanı öyle ya da böyle alacağım.
Mutfak sessizliğe gömüldü. Murat bir an bana baktı. Sonra kapıyı öyle bir çarparak çıktı ki pencereler titredi. Devrilmiş sandalyeye ve yere saçılmış faturalara bakarak tek başıma kaldım. otuz beş yıllık babalığın ağırlığını omuzlarımda hissediyordum. Ertesi gün defalarca aradım. Telefonu kapalıydı. Mesaj attım, cevap yoktu. Hafta boyunca her gün denedim. Sessizlik dayanılmaz hale geliyordu. Arkadaşı Kemal'i aradım. Mehmet Bey, Murat'ı gördünüz mü? Aslında ben de arıyordum. Geçen ay benden beş yüz lira almıştı. Ödeyeceğini söylemişti ama telefonu günlerdir kapalı. Mide bulandı. Salı günü benimle kavga etmişti. Kemal onu en son o gün görmüştü. Dokuz gün geçmişti. Oğlumdan hiçbir haber yoktu. Bu normal değildi. En kötü zamanlarında bile mutlaka arar, bir şeyler isterdi. Perşembe sabahı kararımı verdim. Kadıköy'deki evine gidecektim. Yüz yüze konuşup bu sorunu çözecektik. Arabaya binip yola koyuldum. Hava güzeldi. Ne olursa olsun, bugün cevapları bulacaktım. Kadıköy'e vardığımda, Murat'ın kiraladığı ev harap durumdaydı. Bahçe bakımsız, veranda eski gazetelerle doluydu. Kapıyı çaldım, ses yoktu. Evin etrafını dolaştım. Yan pencereden sesler geliyordu. İçeriden iki ses duyuluyordu. Biri kesinlikle Murat'ınkıydı. Bunu üç kere konuştuk Serdar. Zamanlama mükemmel olmalı. Serdar mı? Murat hiç bu isimden bahsetmemişti. Oğlumun sesi farklıydı. Daha sert, hesaplıydı. Cuma öğleden sonraları ideal. Saat ikide spor salonuna gidiyor. Hiç aksatmaz. En az doksan dakikamız, belki iki saatimiz olur. Donup kaldım. Cuma günleri saat ikide spor salonuna giden bendim. on beş yıldır aynı rutini takip ediyordum. Sağ gösteren el eğer bu hikayeyi beğeniyorsanız, bir sonrakini kaçırmamak için hemen kanala abone olun. Para kesinlikle orada değil mi? Diye sordu Serdar. Kesinlikle. kırk üç bin lira nakit, belki daha fazla. Yaşlı adam bankalara güvenmiyor. Her şeyi bodrumdaki gevşek döşeme tahtalarının altında saklıyor. Yıllarca kontrol ettiğini gördüm. Kalbim durdu. kırk üç bin lira. Ayşe ile otuz yıl boyunca biriktirdiğimiz paranın tam tutarı. Murat biliyordu çünkü o evde on sekiz yıl yaşamıştı. Anahtar. Ön kapının yanındaki saksının altında. yirmi yıldır aynı yerde. Titreyerek telefonu çıkardım ve kayıt yapmaya başladım. Kanıt lazımdı. Güvenlik sistemi.
Yok. Beşiktaş'ta yaşadığı için kendini güvende sanıyor. Komşular kendi işlerine bakar. Camdan içeriği gördüm. Masada evimin planları vardı. Murat rutinlerimi, anahtarların yerini, her şeyi anlatıyordu. on iki dakika kayıt yaptım. Oğlumun beni nasıl soyacağını anlattığı on iki dakika. Ne zaman? Diye sordu Serdar. Gelecek cuma. yirmi beş Nisan. Aynı saat, aynı rutin. yedi gün. Oğlumun ihanetine nasıl cevap vereceğimi düşünmek için yedi günüm vardı. Eve dönerken ellerim titriyordu. otuz beş yıllık babalık, güven ve umut paramparça olmuştu. Oğlum beni hedef olarak görüyordu. Cumartesi sabahı internette güvenlik sistemlerini araştırdım. Dört kablosuz kamera, akıllı telefon bağlantısı, hareket sensörleri. Teknik özellikleri anlamak kolaydı. Teknosa'dan gerekli her şeyi aldım. Dört kamera, montaj malzemeleri, bulut depolama. Öğleden sonra kurulumu tamamladım. Ön kapı, mutfak, bodrum merdivenleri ve bodrum alanı tamamen gözetim altındaydı. Pazar sabahı Beşiktaş Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Komiser Elif Hanım'la görüştüm. Kayıtları dinledi, fotoğrafları inceledi. Mehmet Bey, bu açık ve net bir hırsızlık planı. Oğlunuzun sesi olduğundan emin misiniz? otuz beş yıldır o sesi dinliyorum komiserim. Cuma günü sivil polisler hazır olacak. Suçüstü yakalayacağız. Oğlunuza ciddi cezalar gelebilir, farkındasınız değil mi? Farkındayım. Murat seçimini yaptı. Cuma günü saat on üç kırk beşte son kontrollerimi yaptım. Kameralar çalışıyordu. Komiser Elif ekibiyle hazırdı. Saat on dört sıfır sıfırda spor çantamı alıp evden çıktım. Her zamanki gibi davrandım. Arabamla üç sokak ötedeki kafeye gittim ve telefonu açtım. Saat on dört yirmi üçte arka kapı kamerasında hareket algılandı. Serdar kapıyı maymuncukla açıyordu. doksan saniyede içeri girdi. Komiser, içeride. Görüyoruz. Bodruma inmesini bekleyin. Serdar doğruca bodruma yöneldi. Merdivenleri indi, sobaya yaklaştı, döşeme tahtalarını kaldırdı. Paraları buldu ve sırt çantasına doldurmaya başladı. Şimdi, hepiniz içeri. Polisler ön ve arka kapıdan aynı anda girdiler. Serdar'ın yakalandığı an kameralarda kaydedildi. on beş dakika sonra Murat sokağın köşesinden göründü. Polis arabalarını görünce yüzü değişti. Panikle arabadan indi. Murat Yılmaz, hırsızlık planı yapmak ve suça iştirakten tutuklusunuz. Ne? Hayır. Bir yanlışlık var. Baba, onlara söyle. Oğluma baktım. Murat, annenle kırk yılda biriktirdiğimiz parayı çalmayı planladın. Evimizin planlarını bir suçluya verdin.
Baba, nasıl yaparsın bunu? Sen seçimini yaptın, ben de benimkini. Polis arabasını izledim. Oğlum tutuklanmış, hayatımdan çıkmıştı. Pazartesi gazetede haber üçüncü sayfadaydı. Baba, oğlunun hırsızlık planını bozdu. Komiser Elif aradı. Serdar üç yıl ceza aldı. Murat'ın davası devam ediyor. Muhtemelen on sekiz ay alacak. Oğlunuz sizi görmek istiyor. Komiserim, Murat beni soymaya karar verdiğinde ilişkimiz hakkındaki seçimini yaptı. Bu değişmez. Bodrum'a indim. Para yerindeydi. kırk üç bin lira, dürüst çalışmayla kazanılmış, güvendeydi. Ayşe, dedim boş bodruma. Yapılması gerekeni yaptım. Mutfağa döndüm, kahve yaptım. Hayat devam ediyordu. Adalet yerini bulmuştu. Beyaz Kalın Onay İşareti hikayeyi beğendiyseniz kanala abone olun ve bildirim zilini açarak yeni hikayeleri takip edin.